Emetliler, Günlüceliler. Aslında şu anda benim yapacağım iş çok zor bir iş. Bir taraftan da bakarsak çok kolay bir iş. Asıl yaşananlara göre bakarsak çok kolay bir iş ama bu kadar büyük bir destanı birkaç dakikaya sığdırabilmek açısından bakarsak çok zor bir iş. Ben sadece yaşananları özet bir şekilde anlatacağım. Bundan <clears throat> bu zaferde en büyük emeği olan isimlerden, gizli kahramanlardan birisi olan Doktor Fazıl Bey ile başlamak istiyorum. Doktor Fazıl Bey İstanbul'da tıp eğitimini aldıktan sonra Anadolu'ya inmeyi hedefleyen bir hareketin temsilcilerinden, kendisi de Emet'e gelip Emet'te çalışmalarına başlamış ve İzmir'in işgalinden sonra Ege bölgesinde Emet'te ilk olarak Müdafaa-i Vatan, Emet Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'ni kurmuş. Daha sonra bu Kütahya'ya bağlanarak Emet Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altına almıştır. Ki aynı zamanda bu cemiyet Emet Milli Müfrezesi'nin de temelini teşkil etmektedir. Emet Milli Müfrezesi de aynı zamanda Cevizdere Zaferi'nde ayrıyeten onun haricinde e, sadece Emet'te değil, Simav, Gediz, Alaşehir, Demirci, Manisa olmak üzere birçok yerin e, kurtuluşunda faaliyetler göstermiş bir müfrezemizdir. Emet'in ilk işgali aslına bakarsak on dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'dir. Fakat Yunanlılar burada fazla bir e, kuvvet bırakmamışlar. Buraların yönetimini Kabakçı Efe adıyla bilinen o dönemin önemli eşkıyalarından birine havale etmişlerdir. Fakat daha sonra Yunan komutanı Zamanist ile Kabakçı Efe'nin arası bozulunca Kabakçı Efe Türkmen Dağı'na, işte Eğrigöz'le Günlüce arasındaki tepeye gelip oraya yerleşir ve bu sefer Yunanlılar Emet'e artık bir kuvvet göndermek zorunda kalırlar. yirmi Şubat bin dokuz yüz yirmi iki'de yaklaşık kırk elli kişilik bir grubu kuvveti Emet'e yönlendirirler. O kuvvet Emet'e geldiği zaman dönemin <clears throat> Emet müftüsü Hafız Osman Efendi, Emet ileri gelenlerinin almış olduğu karar gereği Yunanlı komutanla görüşür ve Emet'e zarar vermedikleri müddetçe onların da Yunanlılara herhangi bir şey yapmayacakları konusunu belirtir. Fakat daha sonra on dokuz Nisan'a gelindiğinde Emet'ten on kişilik bir ekip, Yunan kuvvetlerinden on kişilik bir ekip Değirmisaz'a gıda ve yiyecek almaya gider. Mart bin dokuz yüz yirmi ikide ise Garp Cephesi yedinci Tümen'den bir rivayete göre Yüzbaşı Reşit, bir başka rivayette Yüzbaşı Ahmet Ragıp olarak adı geçiyor. Onun komutanlığında Teğmen Şakir'le birlikte on er Emet'e gelerek Emet ve Günlüce bölgesinde görevlendirilirler. Amaç, Yunanlılara karşı başlatılacak büyük bir taarruzda Yunanlıların geri kuvvetlerine saldırmak üzere, onları zayiat verdirmek üzere gönüllü asker bulup onları eğitmektir. Bunlar <clears throat> Günlüce'de karargah kurup orada askerleri eğitirler. on kişilik ekip Değirmesaz'a giderken Sülye Bal-, Balyağlı bazı erkekler onları görür ve kendi kendilerine hayıflanırlar. Derler ki, memleket bizim, biz esir olarak yaşamaktayız sanki. Onlar ellerinde silahlarla bize, e, hüküm vermektedirler, bizleri hor görmektedirler. Keşke o silahlar bizde olsa. Ve kafalarında bir şimşek çakar. Madem bunlar Değirmesaz'a gidiyor, biz de Değirmesaz'a gidip onları orada baskın verip öldürelim. Bu kararla toparlanırlar. Yüzbaşı Reşit'in de onayını alarak Değirmesaz'a geçerler. Fakat orada köy muhtarı Kadıoğlu İsmail, eğer siz burada öldürürseniz bunu bizim köyümüzden bilirler, bizden bilirler, bize büyük işkenceler yaparlar. En iyisi siz bunu köy çıkışında yapın. Ki orada Değirmesaz Köprüsü vardır Emet Çayı'nın üzerinde. Orada yapmaya karar verirler. Daha sonra <clears throat> yirmi Nisan'da o köprüde, köprünün üzerinde, köprünün ilerisinde pusu kurulur. Yunanlı askerler orayı geçince hemen pusu atılmaya başlanır. Fakat onlar tek avcı kolu halinde yürüdükleri için sadece altı tanesini öldürebilirler. İki tanesi Eğrigöz üzerinden Emet'e ulaşıp durumu haber verir. Bunun üzerine sinirlenen e, Yunanlı komutan, Yunanlı Birliği'nin komutanı hemen dönemin e, belediye reisi Terlemez Hasan'ı çağırıp kızgınlığını bildirir. Köyden muhtar, Değirmisaz'dan muhtar Kadıoğlu İsmail'le birlikte iki azayı getirtip onlara işkenceler eder. O kadar ki üç gün boyunca onların feryatları Emet sokaklarında çınlamaktadır. Sonra Terlemez Hasan'a Yunan komutanı der ki, kızmıştır çünkü, kırk tane askerim var, onlara birer kadın ve bana da Sülye'nin en güzel kızını getireceksin. Tabii Terlemez Hasan akıllıdır. Oyalama taktiği, zaman kazanma taktiği uygular. Der ki ben şimdi bunu hemen söylersem beni linç ederler. Siz bana süre verin, ben bu gece ayarlayayım, yarın bir eğlence tertip edelim. Ben sizi isteklerinizi o zaman yerine getireyim. Böyle bir taktik uyguladıktan sonra hemen Emet Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin sorumlusu Hatıpların Mustafa'yı çağırır. Onun vasıtasıyla Günlüce'deki birliğe, Sülyelilere haber gönderir ve bir baskın planı düzenlenir, tertip edilir. Plan şudur. Eğlence düzenlenecek. Bu eğlencede Yunanlılar iyice sarhoş edilecek, sızdırılacak. Sonra emme basma tulumba ile gaz yağı sıkılarak hükümet binası ateşe verilecektir. Bunun için <clears throat> çalgıcılar ayarlanır. Fakat ters giden bir şey olur. Emme basma tulumba çalışmaz. Hemen plan değiştirilir. Bu sefer e, Kalaycı Gavuru diye bilinen Artin e, adıyla malum kişiye bu bezler gaz yağına bulandırıldıktan sonra arkadan binaya attırılır ve hükümet binası ateşe verilir. Sonra binadan kaçmaya çalışanlar ateşe tutulur ve orada e, bir kişi hariç hepsi öldürülür. O bir kişi de o anda e, orada bulunmayan Kulaksız Çavuş adlı Yunanlı askerdir. O da bulunduğu evden kadın kıyafetleri giyerek kaçar ve durumu Tavşanlı'ya bildirir. Tavşanlı Kütahya'ya bildirir. Bunun üzerine hemen Kütahya'dan bir tabur intikam almak üzere Emet'e gönderilmek için harekete geçirilir. Günler yirmi altı Nisan'ı gö- e, hükümet binası olayı yirmi dört Nisan'da gerçekleşmiştir. yirmi altı Nisan gecesi başta Porsuk Ahmet ve Poyrazların Hüseyin olmak üzere halkı organize ederler, galeyana getirirler ve Eğri Gözlü Seymenler, Günlüceli ve Emetli Efeler, bir de yedinci Tümen'den gelen birlik ile birlikte gelip Cevizdere denilen mevkide, ki burası dar bir vadi mevkiidir, pusu kurmaya karar verirler. Pusunun başında e, Günlük Sülyeli Efeler olacaktır. Ortasında Eğri Gözlü Seymenler ile e, askeri birlikler olacaktır. Sonunda ise Emetli Efeler olacaktır.
Başka çare olmadığı için bu plan uygulamaya konulur. Geceden gelinir, pusu atılır. Öğleye doğru Yunanlı birlik gelmeye başlar. Fakat Yunanlı birlik çok kalabalıktır. Bizim kuvvetlerimizin sayısı toplam kırk elli civarında iken onların sayısı bir rivayete göre iki yüz, bir rivayete göre üç yüz elli civarındadır. Sonra <clears throat> hem askerlerin çok olması hem de tek kol halinde gelmeleri arka taraftaki pusunun açılmasını sağlar. Bu şekilde düşünüldüğünden dolayı ilk ateşte gecikilir. Fakat beklenilmeyen bir mucize olur. Dereye gelindiğinde Yunan komutanı atından iner, atını sular. Ondan sonra tekrar atına bindiğinde bu sefer Yunan kuvvetlerinin üçerli halde, üçerli kol haline geldiği görülür. Böyle olunca pusu artık daha rahat olmaya başlayacaktır. Tabi bu arada bir başka husus daha var. Yüzbaşı Reşit ateş etmekten, ilk ateşi etmekten, emri vermekten çekinmiştir. Belki e, kuvvetlerin sayısı çok olduğundan, belki pusu tam olarak gerçekleşemeyeceğinden dolayı, açıldığından dolayı. Ama Porsuk Ahmet en sondadır. Ve onun bulunduğu yer en son olduğu için yanlarından geçildiğinde kafalarını biri çevirse onu görmüş olacaklar. Ben nasıl olsa öleceğim, en azından birkaç tanesini de öldürürüm düşüncesiyle ateş etmeye karar verir. Ve hedefine de komutanı, Yunanlı komutanı alır. İlk mermiyi attığında mermi Yunanlı komutanın atına isabet eder. At e, tökezleyince, at ölünce komutan da düşmüş olur. Bu sefer e, artık mermiler atılmaya başlanmıştır. E, Porsuk Ahmet'in tabiriyle ortalık anacı babacı gününe dönmüştür. Porsuk Ahmet ikinci kurşunu atından silahını almaya yekinen Yunanlı komutana yöneltir ve onu vurur. Burada akşama kadar süren mücadeleler sonucunda yirmi beş kişi hariç bütün Yunanlılar öldürülür. O yirmi beş kişi de bugün Ceviz Deresi denen mevkide Şekerlerin Damı denilen yere sığınmışlardır. Ee, onlar gizlice kaçmaya çalışmışlardır. Fakat daha sonra civarı bilmedikleri için parça parça Kütahya'ya ulaşmak için dağılmışlardır. Bunların bir kısmı da civar köylüler tarafından e, öldürülmüştür. Ama iki tanesi bir şekilde Kütahya'ya ulaşmayı başarır ve olayı haber verir. Sonra olaya daha fazla e, sinirlenen Yunanlılar Bu sefer iki alay Kütahya'dan, uçak takviyeli iki alay da İzmir'den olmak üzere toplam dört alayı Emet'e yönlendirmeye karar verirler. Emetliler için artık yapacak bir şey yoktur. Çünkü çok büyük kuvvet gelmektedir. Yapılacak en önemli şey dağlara çekilip e, kaçmaktır. Ve Mayıs başından itibaren bu kuvvetler gelip Emet'i işgal ederler. Başta Emet ve Sülye olmak üzere özellikle de Cevizdere Muharebesi'ne katılan kişilerin köyleri olmak üzere toplam on dört köyü yakıp yıkıp virane haline getirirler. Burada yakaladıkları kim varsa, hasta kadın, yaşlı çocuk, erkek demeden ellerine geçen herkesi e, bir şekilde şehit ederler. Emetliler dağa çekilmiştir ama Yunanlılar didik didik aramaktadırlar. Özellikle kimleri? İşte Reis Terlemez Hasan'ı e, başta olmak üzere Emet Ceviz Deresi zaferinde e, yer almış kim varsa isim isim tespit edip onları toplarlar. Ve köylerden de esir aldıkları bir takım kişilerin bir kısmını Simav'da hapsederler. Bir kısmını da Manisa'da kurulan Divan-ı Harp'te yargıladıktan sonra e, Korfu, e, Korfu Adası'na ve e, Atina'ya esir olarak götürürler. Artık Emetli birçok e, işkenceden, eziyetten sonra, birçok sıkıntı çektikten sonra yirmi dört Mayıs'ta yapılacak bir şey olmadığını, artık harabe hale gelmiş bir şehir olduğunu gören Yunanlılar Emet'i terk ederler. Emetliler için yeni bir dönem başlamaktadır. Fakat Emetliler yine boş durmamış. Ondan sonra da Gediz'in, Simav'ın başta olmak üzere birçok yerin kurtuluşunda görev almışlardır. Bu Cevizdere Zaferi aslında Atatürk tarafından verilmiş olan bir emrin gereği olarak yapılmıştır. Çünkü asıl büyük taarruz için küçük çaplı da olsa çatışmalar yapılması istenmiş fakat Emet haricinde bu hiçbir yerde gerçekleşmemiştir. Büyük taarruz olacağı için hep ertelenmiş, büyük taarruz ertelenmiş, ertelenmiş ama en büyük zarar Emet'te verdirilmiş. Ee, hükümet baskınında elli, Değirmesaz olaylarında pardon kırk, Değirmesaz olaylarında altı ve e, Cevizdere'de iki yüz civarında olmak üzere yaklaşık iki yüz elli asker ki büyük bir e, önemli bir sayıdır. Düşmana zarar verdirilmiş. Bu da Yunanlıların hem bu civarda ilerlemesini, tutunmasını engellemiş hem de e, başka kuvvetlerin daha rahat hareket edebilmesi için e, önemli bir imkan sağlamıştır. Haliyle Belki genel açıdan baktığımızda büyük gözükmeyen bir zafer, bölge için bakıldığında çok büyük bir öneme haiz hale.